Merhaba değerli izleyenlerim. Bugün yirmi altı Mart günlerden cumartesi. Uzun bir aradan sonra yine bir e, video bilgi programıyla baş başayız. Ben Doktor Hüseyin Enginsoy. Bugün size e, gözdeki e, lazer ameliyatlarından bahsedeceğim. Özellikle gündemde olan No Touch lazer ameliyatını anlatmaya çalışacağım. Bugünkü konularımda No Touch lazer nedir? No Touch lazer e, yöntemi hangi hastalara uygulanabilir? Göz lazer ameliyatı uygulamasını nasıl yapıyoruz? No Touch lazer işlemi sonrası iyileşme süresi nasıldır? Özellikle uygulama sonrası e, nelere dikkat etmemiz gerekir? Ya da dikkat edilmesi gerekenler nelerdir? Gece görüşü nasıl olur? Gece görüş problemlerinde nasıl bir uygulama yapılır? Neden e, biz bu yöntemi No Touch lazeri tercih ediyoruz? Özellikle bu No Touch lazerde e, Trans P R K yöntemiyle ilgili e, bilimsel çalışmalar nedir? Bunlar hakkında, yabancı olduğunuz bu konular hakkında sizlere biraz bilgi dağarcığı vermeye çalışacağım. Özellikle No Touch lazer nedir? Nasıl bir yöntemdir? Bu konuda sizlere bilgi vereyim. No Touch lazer göze dokunulmadan, temas olmadan yapılan göz lazer tedavisidir. No Touch lazer tedavisi ile miyop, hipermetrop ve astigmat tedavisini göze dokunmadan yapılır. Bu e, lazer tedavisinde gelinen en son aşamadır. Daha önce biliyorsunuz epitel tabakası kaldırıldıktan sonra lazerimizi yapıyorduk ya da bir keratom vasıtasıyla korneadan lameller flap kaldırıp ona göre lazerimizi yapıyorduk. No Touch lazer yöntemi hangi hastalara uygulanabilir? Bu gerçekten önemlidir çünkü lazer yapılacak hastaların seçimi gerçekten önemlidir. Göz yapısı uygun olan miyop, hipermetrop ve astigmatlara uygulanabilir. Uzak, Yakın görme sorunu olan hastalar bu tedavi için aday olabilir. Daha önce katarak ameliyatı olmuş kişilere retinasındaki yırtık ve yırtığa meyilli hastalarda göz yapıları uygun olmak koşulu ile uygulanabilen bir yöntemdir. Son olarak e, özellikle korneası ince olan ve kornea yüzeyi normalden daha dik olan olgularda No Touch lazer tedavisi uygulanabilmektedir. Bu da diğer e, uygulanan eski lazer tedavi yöntemlerine göre bir avantaj sağlamaktadır. Peki göz lazer ameliyatı uygulamasını nasıl yapıyoruz? Özellikle No Touch lazer tedavisi işleminin göze anestezik damla damlatılması ile başlanır ve uygulama sırasında hasta herhangi bir ağrı hissetmez. Tedavi sırasında göze herhangi bir cihaz teması olmaz. Lazer cihazından çıkan ışınlarla göze doğrudan tedavi yapılır. Hastanın tek yapılması gereken e, lazer cihazından çıkan yeşil ışığa bakmasıdır. Bu esnada gözlerini oynatmaması önemlidir. elli saniye gibi kısa bir sürede her iki göze e, içinde aynı seansta işlem yapılarak tamamlanmaktadır. No Touch lazer işlemi sonrası iyileşme sürecimiz nasıldır? Özellikle tedaviden sonra e, gözlerin kapanması gerekmez. Bu da diğer lazer yöntemlerine göre ekstra bir avantajımızdır. Hasta her iki gözünü de açık olarak evine gidebilir. Bu süreçte hastanın gözünü koruması için hastaya özel ultraviyole koruyucu gözlükler verilmektedir. Hasta eve gittikten sonra otuz altı saat süreyle gözlerde batma, kızarma, ışıktan rahatsız olma ve televizyondaki küçük yazıları bulanık e, görme türü yakınmalar gelişir. Hastaya reçete edilecek ilaçlarla bu sürecin daha konforlu e, geçirilmesini amaçlanmaktadır, amaçlanmaktadır. Özellikle hasta ilk üç gün evinde geçirdikten sonra dördüncü gün kontrole gelmektedir.
Tedaviden sonraki e, dördüncü günde hasta bilgisayarda çalışma ve dört, yedinci günün sonunda otomobil kullanma türü işlev, işlevleri yapmaya başlar. İyileşme süreci e, ilerledikçe hastanın sağlıklı görme deneyiminde de artış olacaktır. Bu süreç yaklaşık olarak e, bir ayı bulabilmektedir. Hastanın No Touch lazer uygulamasından sonra göz numarasında herhangi bir artış e, gerçekleşmez. Yani kontak lens ve gözlük kullanımı gibi durumlarda söz konusu değildir. Bu da diğer lazer yöntemlerine yine ekstra bir avantajdır. Peki uygulama sonrasında nelere dikkat edilmesi gerekir? Ya da dikkat edilmesi gereken neler vardır? Bu konuda hastalarımızı uyarmak gerekmektedir. Çünkü yanlış herhangi bir şey yaptığında ameliyatına zarar verebilmektedirler. Özellikle yaklaşık bir hafta boyunca göz suyuyla temas edilmemelidir. Suyla, özellikle şebeke suları ve diğer enfekte edici sulara çok dikkat etmek lazım. İşlem sonrasında doktorunuzun belirttiği süre boyunca reçete edilen göz damlalarının kullanımına dikkat edilmelidir. Ultraviyole ışıktan mümkün olduğunca e, gözlerin korunması konusunda hassas davranılmalı ve gün ışığının e, keskin olduğu saatlerde e, güneş gözlüğü kullanımına özen gösterilmelidir. Ameliyattan hemen sonra araç sürülmemelidir. İyileşme sürecinin sağlıkla, sağlıklı ilerlemesi bakımından belirli bir süre için dinlenmeli ve yorucu işlerden kaçınmalıdır. Özellikle hastalarımızın diğer bir sorusu da gece görüş problemlerinde nasıl bir uygulama yapıyorsunuz? Benim gece araba kullanırken gözüm kamaşıyor, iyi göremiyorum, ışık saçılmalı oluyor. Halk arasında kartal gözü olarak da bilinen wavefront uygulamasında göz içindeki ışık saçılmaları ve sapmaları ölçülür ve lazer tedavisi buna göre ayarlanır. Bu sapmalar wavefront tekniğiyle düzeltildiğinde kişinin kendi göz yapısına uygun tedavi gerçekleşmiş olur. Neden No Touch lazeri tercih edelim? Hastaların diğer kafasındaki soru da bu. Diğer daha önce size avantajlarından bahsetmiştim. E, tedavi göze cihaz teması olmadan gerçekleşir.
Birinci avantajı bu. İki göze aynı seansta tedavi yapılır. İki, üç, tedavi sonrası gözler kapatılmaz. Dört, ince kornealı hastalara da uygulanabilir. Daha önce ince kornealı hastalara biz lazer tedavisi uygulamıyorduk. Fakat bu sistem sayesinde onlar da avantajlı duruma geçmiş oluyor. E, miyop, hipermetrop ve astigmatlarda uygulanabilir. Gözden herhangi bir tabaka kaldırılması gerekmez. Herhangi bir kesi olmadığında göz kuruluğu ihtimali işlem sonrası minimum düzeydedir. Yine hastanın göz yapısına göre yüksek e, numaralara uygulanabilmektedir. Bunlar avantajları olmaktadır bu sistemin ve diğer lazer yöntemlerinde de e, artı yönleridir. E, beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür eder. Gelecek yayınlarımda yine videolarımda buluşmak ümidiyle hepinize göz sağlığıyla iyi, dolu iyi günler, iyi hafta sonları dilerim. Hepinize hayırlı günler.